Artı ben bir de şöyle bir şey var. Ben özellikle bu şey bittiği zaman Hasan abi, e, bizim şimdi yeni tesis yapılıyor ya. Devlet bize bir arazi tahsis etti, hatırlıyorsunuz altyapılar için.
Evet.
Altyapı ve üst yapılar bittiği zaman kullanabilirsek bizim bu Dereağzı arazisi falan var ya Hasan abi. Şey, tabii Dereağzı. E, oraları da bir imar mimar bir çıkartıp orayı biz alabilirsek biz de ciddi anlamda bir şey yapabiliriz. Yani kulüp olarak yani çok
Abi Dereağzı'nı inşaat yapmaz bizimkiler ya.
abi alabilirsek e, diyorum ama oranın benim bildiğim şeyi bize değil.
Abi alırız da dev, abi oturur anlaşırsın devletle ama bizimkiler öyle bir şeye girmez bence.
Ya bilmiyorum. Çünkü şey de artık şeyi taşıyacaklar.
Dereağzı'nda.
Çünkü altyapının tamamını şeye taşıyacaklar. Maltepe'ye taşıyacaklar.
Tabii tabii. Tabii.
Yani onun o şeyi var. Bakalım. Ee, bu bu sezonda hayırlısı hakkımızda ya. Şu anda altı numaralı İsmail, bu arada bir şey söyleyeceğim. Ya bu altı numara gelirse de bu İsmail performansı var ya sana abi.
Az önce onu söyledi bir arkadaşımız.
Yani.
Onu konuştuk. Ben e, gelecek futbolcuya bağlı abi. Kesebilir de kesemeyebilir de İsmail'i.
Abi şöyle bir şey şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bilmiyorum bu işte Magnum'dur, Meybuz'dur bir sürü muhabbet dönüyor. Çok üst düzey bir şey gelemezse ben bilmiyorum ama bu Endi'dir, Mendi'dir çok rahat keseceğini düşünmüyorum İsmail'i.
Şimdi ben İsmail'le ilgili bir şey söyleyeyim abi. Bursaspor'da ben e, yakından takip ettim. Hatta benim arkadaşlarım bana dedi ki Bursaspor'lu arkadaşlar siz bu adamı nasıl satarsınız? Mal mısınız lan? Türkiye'nin en iyi orta sahası diyenler vardı böyle. Teksaslı arkadaşlar, Bursaspor'lu arkadaşlardan. İsmail'de şöyle bir sorun var. E, devamlılığı yok. İkinci yarıda mesela İsmail yedek oturdu Bursaspor'da. Ve dediler ki ulan bu herifi nereden aldık? Bir insan bu kadar düşüş yaşar mı? Yani İsmail'in en büyük problemi bu.
Ya ama C C
Bilmiyorum. Fenerbahçe'de bunu yaşar mı? Fenerbahçe'de bunu yaşar mı bilmiyorum. Ama gerçekten de yüz seksen derece dönüş oldu yani.
C C şu var.
Ben çünkü İsmail'i daha önceden de tanıyorum. Biliyorum. Bursaspor'a gelince de çok takip ettim. Ki gerçekten de beğendiğim oyuncuydu. Halen daha beğeniyorum İsmail'i. Ben hatta burada konuşmalarımda Hasan abi bilir. Yerli şeyim benim bir tane olacaksa İsmail olmalı diye düşünüyordum. Yani hücum hattı çok daha kaliteli olmalı. İsmail'le ben idare ederim diyorum ama dediğim gibi İsmail'in böyle bir sorunu var, bilin istedim.
Sana bir ekleme yapayım dostum. İsmail Bursa'da herhalde iki buçuk yıl önce oynamış olması lazım. Ee, o zaman yirmi bir yaşındaydı İsmail.
Tabii tabii.
İsmail şu an yirmi dört yaşında.
Balıkesir'de de oynadı o sezon.
Şimdi Fenerbahçe'de şeyini hiç görmedik bu çocuğun. Mesela şu an arka arkaya ilk defa oynamaya başladı. Ki bence altı numarayı e, içerideki ilk e, yendiğimiz takım kimdi hatırlamıyorum. O ismini hatırlamıyorum. Takım hatırlıyorum da. E, o maça göre Maribor maçlarında ve genç şey, Antep maçında çok daha iyi oynadı. altı numarayı bence. Mesela o maçlarda biraz daha yerini kaybettiği olmuştu. Özellikle dünkü maç çok müthiş oynadı yani. O alanı kapatması, pas tekniği her şeyle. Biz İsmail'i Fenerbahçe'de bir şey izlemedik abi. Şöyle bir on maç. Geçen sezon çok iyi oynadığı bir maçtan sonra kesiliyordu. Hatırlayın maçları. Bir maç müthiş oynuyordu. dört beş maç oynattırmıyordu arkasından. Bir bakalım. Ama ben yani e, bilmiyorum, izlemedim ama yani Endi'dir, şudur budur. Gelirse direkt keseceğini düşünmüyorum. Ha, bunun üzerinde bir adam gelir. O ismi de e, işte hakim olanlar bilir Avrupa'ya. Bu konuşulanlar varmış falan filan. Yok İtalya şu bu. Onu bilmiyorum ama bu yabancı yerli kuralını bizi, bizi çok en çok rahatlatacak bence yerlimiz o olacak gibi gözüküyor sana şu anda. Yani
Evet evet. Ondan Ferdi var işte abi.
Ferdi var.
Direkt yazacağım.
Bir de şu var abi.
O İsmail'i İsmail'i kim keser biliyor musun? Pardon ya.
Söyle abi.
Bu pozisyon bilgisi üst düzey olan böyle bir adam gelirse, yani İsmail'in önünde böyle altı numarası çok orijinal olan bir adam gelirse o keser bence.
Ya bir de şu var dostum. Ee, bir de bir de şu var. Biz İsmail daha şeyle seyretmedik. Ee, yanında bir Fred'le seyretmedik. Şimdi Zayt'la oynamak
Abi bir de ama şey var Özgür. Zor maçta da seyretmedik.
o da var ama yanında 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 Fred'le de seyrettim.
Bak bir de öyle onu düşünmek lazım.
Abi ben İsmail zor maçlar seyrettim Hasan abi. Nerede seyrettim? İçeride Kadıköy Sevilla maçında seyrettim İsmail'i. Müthiş top oynadı o maç. Yani şey olarak bu sezon özelinde söylemiyorum. Geçen sezon birçok zor maçta seyrettik İsmail. Dep, e, deplasmanda Rennes maçı vardı, hatırlıyor musun Hasan abi? U E F A'da o yılın mı şeyin en iyi orta saha istatistiğini yakalamıştı. Top çalmadır, pastır, şudur budur. Hatırlıyor musunuz o maçı? iki iki biten maçı.
Evet.
Ben İsmail zor maçlar seyrettim. Yani Sevilla maçında seyrettim, Rennes maçında seyrettim.
Ama ne olursa olsun sekiz artı üçü rahatlatacak futbolcuların başlan, başında gelir.
Yani ama onun yanında onun yanında ben İsmail'le şeyi seyretmedim abi. Mesela Fred'le İsmail nasıl olacak? Şimdi Zayt'la oynamak ayrı bir şey, Fred'le oynamak ayrı bir şey bu oyunu.
Tabii tabii tabii.
Yani Fred bu yükün ne kadarını alacak? Çocuk mesela şu an bütün yük onun üzerinde, sırtında. Yani mesela İsmail, Fred, Szymański. Bu üçü yan yana geldiği zaman nasıl bir orta saha üçlümüz olacak merak ediyorum. Yani da yeni transfer zaten gelecek. Ama İsmail'i kesecek adam da beni mutlu eder. Niye mutlu eder? İsmail'i kesecek adam bayağı üst düzey olması lazım. Yani on üzerinden dokuzluk, dokuz buçukluk bir oyuncu bence anca keser şu anki İsmail.
Tabii daha iyi olması lazım ki.
Yoksa ben o, onun altı çok zor.
Özgür, bir şey soracaktım. Sen hani İsmail Kartal e, transfer dönemini bahsettin de sanki e, o zamanlar şeyde konuşuluyordu diye bence hani İsmail Kartal'ın o şeyde veto yemesi şu Efecan Karaca konuşulmuyor muydu onun döneminde?
Evet. Efecan Karaca ben şeyde hatırlıyorum.
Hani biz hatta biz hatta ondan korkmuştuk. İsmail Kartal kalırsa Efecan Karaca'yı ister mi ister diye.
Ben e, devre arası trans devre arası transferi Efecan Karacan o dönem.
Ben öyle hatırlıyorum.
E, yani o devre arası zaten çok bir transfer yapmadık biz. Şey transferi değil, yıl, sezon sonu transferi değildi. Benim bildiğim, net bildiğim bir transfer var. Weghorst. O zaten açıklandı.
Ya onu istiyordu diye biliyorum ben. Hani e, liste yani o istiyordu diye.
Aynen aynen. Jesus'a verdiği raporda da zaten varmış Efecan Karaca.
Ya bilmiyorum tabii.
İstedikleri için arasında varmış.
Şimdi kimi alırlardı, kimi almazlardı bilmiyorum ama bu seneki hangi transferi İsmail Kartal şeyle yapılıyor, hangi transfer yönetim yapıyor onu da bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Szymański, İsmail Kartal zaten Hollanda Ligi'nde bu sene çok takip etmiş. Ee, Szymański, İsmail Kartal'ın tra- net transferlerinden biri. Çok net isteklerinden biri. Ee, onun ardından Tadic'i şeyi falan konuşmaya gerek yok. Umut Nayır da istemiştir. Çünkü o zaten kendi öğrencisi. Ee, stoperleri bence İsmail Kartal transferi olmuş. Becao belki ama diğerinin olduğunu düşünmüyorum. Ama e,
Abi bence ben ben az önce söylediğim gibi bence Ali Koç e, maaş skalasını değiştirdi yani.
Bence Djiku, Djiku onun bence. Djiku onun.
Değiştirmek zorunda kaldı. Çünkü geçen sene hatırlarsanız Abdülkerim Bardakçı da muhabbeti de aynı. Yani doğrudur yanlıştır ben alınsın alınmasın diye demiyorum ama e, sen bu kadar para eder misin maaş olarak diye vazgeçilmesi.
o lafı, o lafı ediyorsan o lafı ediyorsan dostum Samet'i almayacaksın.
Yani Ali Koç bence Ali Koç Ali Koç
İşte sıkıntı orada. O lafı etmesi benim gözümde.
heh, <laughs> aynen.
Samet'i alması sıkıntı. Yani o eleştireceksem onu eleştiririm.
Yani şimdi Ali,
Madem o parayı o etmiyor niye Samet'e dört verdin derim.
şimdi Samet'in bonservisine dört verdi.
Ya fark etmez abi. Maaş ya da şey, ben kulüpten çıkana bakıyorum.
Ha.
Sonuçta yani.
Yo ben savunmak için söylemiyorum. Savunma doğru diyorsun. Bence de haklısın. Ama yani Ali Koç bu sene değiştirdiği şey maaş skalası. Bence artık e, futbolcuya, kaliteli futbolcuya maaşı veriyor. Geçen sene maaşını duyan adamdan vazgeçiyordu.
Ya
Ya bir de bu sene şeyden bitti işte.
ya bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Abdülkerim, pardon abi sözünü kestim. Çok ufak bir şey söyleyeceğim. Bu Abdülkerim Bardakçı'nın iyi gözükmesinin nedeni abi futbol e, tek başına oynanmıyor. Yanında, önünde, arkanda kim var? Çok önemli. Yani sen önünde Torreira var, yanında Nelson var, arkanda Muslera varken sen var ya çok iyi gözükebilirsin. Yani yapacağın iki üç ufak hamleyle çok iyi futbolcu olarak gözükebilirsin. Yani geçen sene mesela Abdülkerim bize koy biz küfür ederdik büyük ihtimalle Abdülkerim.
Ya dostum geçen sene Abdülkerim bizde bir yuvalanırdı.
Ben size söyleyeyim.
Bak ben yine orta saha, biz geçen sene orta saha oynadık bu oyunu. Orta saha, iki orta sahayla oynadık ve orta sahasız bir oyun oynadık abi. İşte düşünün abi, Torreira oynamadığı maçta bir tane siyahi, o Zalgiris takımı var. Zalgiris Vilnius diye bir takım vardı ya. Açıkta yakaladığı zaman ne yaptı abi Abdülkerim? Adam top karşı karşıya topa vurmayı ıskalıyor. Top, yani ben ilk defa top sürerken top ıskalayan adam da gördük. Ama adamı Abdülkerim ne yaptı abi yetmiş metreden aldığı zaman? Açık alanda, o açık alanda Türkiye'de oynayabilecek stoper yok.
Abi bu
Nelson falan da oynayamaz. Hızlı oyuncuya karşı.
abi kalede Muslera olmasaydı geçen sene bunlar var ya falapaş olurdu.
Yani açık alanda oynamak çok farklı bir şey.
Bak kalede Altay olsaydı kalede Altay olsaydı bambaşka şey konuşuyorduk bugün.
Bizim B K'yı da parçalarlar.
Onların kalesinde.
Bizim çok süratli bir herif açık alanda yakalasın B K'yı da parçalar.
Onların kalesinde.
Ben size söyleyeyim ya. Yani ben açık alanda etkili Türkiye tek stoper gördüm.
Yani bizim ama Djiku
Minja'ya başka yoktu zaten benim gördüğüm. Açık alanda süratli.
evet öyle ama Djiku biraz çabuk gibi abi.
Djiku biraz çabuk ama
Djiku'yu ben mesela iki maçtır takip ediyorum. Biraz çabuk gibi.
yani ben size söyleyeyim, açık alanda etkili olmak yani yok onun şeyi. Yani Fenerbahçe geçen sene açık alanda Samet'le Atilla'yla açık alan oynuyorsun. Abi oynarsan dağılırlar zaten. Tek hamlede oyuncular bunlar. Herif attığımı geçip gidiyor zaten bunu. Yani bunun şeyi de yok yani kötü bir şey de atıyor. Yani Aboubakar mesela şeyi yakaladı.
Ama bu söylediğim bütün stoperler için geçerli ha.
Hepsi için geçerli.
Dünyadaki bütün stoper.
Oyun, doğru oyun denilen bir şey var abi. Biz dünyada hiçbir takımın oynamadığı bir sistemi oynadık biz.
Aynen.
dört dört iki oynuyoruz. Bitti artık. dört dört iki oynayan takım mı kaldı abi? İyi takımların hangisi oynuyor? Ne Real Madrid oynuyor bunu, ne City oynuyor, ne Liverpool oynuyor. Kimse oynamıyor ki bunu. Biz geçen sene döndük dört dört ikiye döndük. Yani. Bu belki bunu
City beş tane orta sahayla oynuyor abi.
e, düşün işte yani.
beş tane orta saha var City'de.
Yani
Hasan abi burada mısın?
adamlar diyorum o ne yoksa Galatasaray dört dört iki, Galatasaray bir maç dört dört ikiye döndü. Hatırlıyor musunuz ne olduğunu? Konya maçı.
Forvet'i ikiledi. Hatırlıyor musun? Orta sahadan çıkardı Okan Buruk.
Abi yalnız şöyle bir şey var yani üçlü stoper, üçlü defans oynayacaksan da stoper, şey, stoperlerin kaliteli olacak. Mesela City diyorsun. City'nin iki tane stoperini koy on numara oynasın.
Ya o ben o tek forvet oynuyor onu söylüyorum.
Öyle adamlar yani.
Çift oynamıyorlardı. Orta sahayı bo- boşaltmıyordu adamlar. Ondan bahsediyorum. Orta sahayı boş maçta boşaltmadı adamlar. Sen orta sahayı boşalttın. Biz bir, bir şey diyorum ya, o kadar garip maçlar var ki deplasmanda Sevilla maçı. İlk yarı canavar gibi top oynuyorsun. İkinci yarı Crespo çıkıp Rossi girdi abi orta sahaya. Var mı ötesi? Yani orta sahadan Crespo'yu çıkardın, Rossi'yi attın orta sahaya. Yani
Bir de ne yapıyor Guardiola son maçlarda, bu final maçlarında dikkat ettiyseniz e, bu Sevilla ve şey maçında, Inter maçında